Çok güzel bir edit fikir var aklımda.
Tamam yap söyle.
Doğru.
Let me tell you. You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do say.
Tuvalete gideceğim ben.
Tuvalet nerede?
Gençlik PC'nin videosu hala duruyor bende.
Ne?
How was going bros? My name is İsmail. Aynı şakayı yaptım.
Aa evet.
Bir tane biri arasın.
Anımı anlatabilir miyim artık? Bir tane çocuğu var.
Mehmet arasana mı Bilal? Arayayım.
Anlatmıyorum lan.
Konuşsana tamam.
Anlat.
Her şey
Boykot aga.
Boykot.
Ananızın amına koyayım.
Boykot. Enes.
Boykot. <laughs> Anladın mı şakayı dostlar? Ve boykot.
Arkadaşlar biraz utandığım için bazen çekemiyorum, kusura bakmayın. Evet şimdi biz, sen ünlüsün ya, Decathlon'dan izin mi isteyeceğiz? <laughs> Video çekebilir miyiz?
Bu kampa gitmemiz gerekiyor bizim. Acilen kamp koyayım. Düşünsene ayı geliyor, ben böyle şu büyük mavi bıçak var ya.
Oğlum çok büyük.
Kanka çok üşüyoruz. Donacağız, tamam mı? Çadır filan yetmiyor bize.
İsmail bizi sanır.
Üstümüzdekiler de yetmiyor. Ayının içindeki şeyleri çıkarıp içine giriyoruz.
Ama sen gidiyorsun ha bir de böyle.
Bu piç çok kilolu olduğu için bunu alıyorum. <laughs> Yeniden söyleyeceğim.
Söyle.
Başlamış mıydı?
Başla.
Kanka İBB'nin kampları oluyor şimdi, tamam mı?
Evet kardeşim.
Kanka resmi kampları oluyor, tamam mı? <laughs>
<laughs> Utandın mı?
İlk gittiğinde sana füler olarak şey veriyorlar, pembe füler.
He.
İkinci gittiğinde daha kıdemli oluyorsun ve sonra sana bir yemin ezberletiyorlar. En üst kademede
Allah Kur'an nimet çarpsın. <laughs> İhanet edilmeyeceğim. Ver lan ben de takayım.
çek lan elini kolunu.
Oğlum tatlı oldu.
İyi durdu lan. Vallahi iyi durdu.
Siktir iyi oldu. Oğlum iyiymiş ha.
Sherlock Holmes.
Harbi lan. Ne?
Ben de? Kondomu ver.
Gider.
Şöyle bir tık daha iyi. Çağatay Ulusoy oldum şu an. Tek el tutacağım, tek el tutacağım.
Harbi ya ben ikimiz de...
Sana kız versiyonu gelmiş.
Ya zenci geldi bana beyler.
<laughs> Aa bak tam o taşın üstü. Bura değil, şu öndeki bak. Koca taş, koca taş. Sağ, sağ. Ha bura, bura.
Islak bu arada, kıçım ıslandı biliyor musun? Bak one. One pose.
Pose, pose, yeah, pose, pose.
Fotoğraf çekiyor.
Olmuyordu hayır.
Şuna binek mi bir ara Robocop?
Oğlum ben korkuyorum kanka.
Bu vallahi normal. Bak bu harbi normal.
Tamam.
Hani şey
Ben mesela
Korkuyorum ben.
yapıyor. Şu kadar kalkıyor iniyor.
patatesi büyük yerine bir tane daha patates aldım.
Aynen.
45 lira ödedim ama.
Oğlum bunda bir şey yok. Rokete mi binek diyorum ben sana?
Ben orta boy patates istedim.
Şuna binek. Bu direkt düz salıncak amına koyayım.
Ananın ama o daha iyi, o yukarı.
<laughs>
Ama Aston Martin değil mi?
Sarı oluyor şu an.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ട.
Çıkar. Tuvalete gidelim. Oğlum yaptığın yerisi. Ben anla... Valiz. Oğlum geldi. Lan kuş işte. Şaka yaptım.
Bak ipneye bak. Capşak.
Tamam şimdi Mehmet'le İsmail.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
İsmail'in nispeten açmış 30 kişi olmuşlar. Haydaydım konu işte.
Bak ben açmıştım annemin hesabından Derinkuyu 30 kişi vardı da.
Derin kuyu ne alakalı?
Orospu evladı Beyza, ben buna o kadar yardım ettim, mahalleden ayrılmış.
Oh yeah.
Gideceğim seni birazdan.
Oh my gosh, I'm so sorry.
Who are you?
I am Steve. Who are you people? Get back! Hey, the line, Joshua, is my property.
Yes.
Life is pretty perfect.
I used to wake up and play back in my childhood days. Getting old is such a dirty shame. They never gave me a chance to let my imagination dance till I came up with a different game.
Yeah, I'm so glad that's still around.
Hey, you want to come in? I'm Alex, by the way.
Oh! Let's fucking go!
Feel alive like a redstone overdrive. I feel the high with the power of the wolf inside. I feel alive.